Start verildi ve yarış başladı. Liderliği iç kulvar avantajıyla 1 numaralı Alkanlı aldı ve 1,5 boy fark yapmıştı ki dışına gelen 7 numaralı Mert Cantay şimdi onu yakaladı. Liderlik 7 numaralı Mert Cantay'a geçti. İç kulvara yaklaşan Safkan bir boy farklı önde. İkinciliğe dıştan 3 numaralı Nando ve 2 numaralı Avcım girdi. Bunlardan da 2 numaralı Avcım temposunu biraz daha artırdı. Şimdi liderlik onda. İkinciliğe bu kez 3 numaralı Nando giriyor. İçinde 7 numaralı Mert Cantay üçüncülükte kaldı. Ondan 1,5 boy geride 4 numaralı Sürgün Kral dördüncülükte. Sürgün Kral'dan yarım boy geride. İç kulvarda 1 numaralı Alkanlı 5.likte, 2,5 boy geride 6 numaralı Can Şadi, son sırada kalansa 5 numaralı Akmaner. Atlar son 600 metreye girmek üzere. 2 numaralı Avcım'ı dışına gelen 3 numaralı Nando yakaladı. İkisi yan yana virajı döndüler. 2 boy geride dışta 4 numaralı Sürgün Kral, içte 7 numaralı Mert Cantay var. Onların dışında 1 numaralı Alkanlı virajı 4. döndü. Alkanlı'nın dışında 6 numaralı Can Şadi, son sırada da 5 numaralı Akmaner sırasıyla Taylar son 400 metreye giriyor. İç kulvardan gelen 7 numaralı Mert Cantay liderliği almaya çalışırken dıştan yüklenen 1 numaralı Alkanlı şimdi liderliği alıp 2,5 boya fark yaptı. Ortadan 6 numaralı Can Şadi, dıştan 5 numaralı Akmaner, içeriden Sürgün Kral'ın hamlesi var ama 2,5 boya farkla 1 numaralı Alkanlı lider. 5 numaralı Akmaner ikinciliğe giriyor. 1 numaralı Alkanlı 1,5 boya farkla son 57 lider giriyor ve yarışı kazanıyor. 5 numaralı Akmaner ikinci, 4 numaralı Sürgün Kral üçüncü, 6 numaralı Can Şadi dördüncü, 7 numaralı Mert Cantay da beşinci oldu. Mert Cantay'ın beşinci olduğu yarışı 1 numaralı Alkanlı Halis Karataş'la kazandı.